Yasemin ve İsa Sparta nasıl evet. tanıştınız? Biz Luna Park'ta tanıştık <laughs> ama nasıl bir Luna Park'ta, o tanışma şekli nasıl oldu? Evet, çok güzel. Kendi sorularını da soruyor. <laughs> <laughs> en sevdiğim yarışma. Tam benim mola ver vermem gerekiyorsa. Nasıl tanıştık? Evet, Luna Park'ta. Ama nasıl bir Luna Park'ta? <laughs> Az sonra, bam. Süper, evet. Ee, şimdi ben arkadaşlarımla gitmiştim Luna Park'a eğlenmeye. Yani ben gondola binmeyi hiç sevmiyordum ama gerçekten böyle e, korkunç geliyor böyle ürperiyorum binmek istemiyorum. Aslında eşim de ürperiyormuş o da sevmiyormuş gondola binmeyi normalde. Arkadaşlarla gondola sırası bekliyorduk biz. Eşim de ileriden beni süzüyormuş. Peki bu kadar sevmediğin halde niye sırasında beklediğini anlamadım. Arkadaşlarım anladım. çok ısrar etti. Ne olursun bilelim denemiş olursun ne olursun lütfen şöyle. Be... İyi peki tamam ama bir şey olsun sorumluluk sizde dedim ben de. Arkadaşlarıma E şimdi bu arada beni süzüyormuş o sırada Beni izliyormuş Ben de böyle fark ettim sonradan Beni süzdüğünü Bariz belli etmeye başladı Yani süzdüğünü Nasıl mesela böyle mi yapıyor? <laughs> Hayır şimdi başka tarafa bakıyor gibi oluyor Böyle yapıyor Böyle böyle İlker Bey bakıyor. gondolun bakıyor. bir ucunda o bir ucunda ben. o da benim gondola bineceğimi görünce O da gondola binmeye karar vermiş Neyse biz bindik ama nasıl bindik? Gondolun bir ucunda ben Bir ucunda o Tam başka sıralarda Göz göze tam kar gelecek şekilde ayarlanmış. Ne güzel göz göze istifra değil mi? Allah'tan öyle bir şey olmadı yani. Yani mide kaldırır ya gondol. Evet. Şimdi bindik. Ben aşağıya inerken böyle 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 içim gidiyor ya. O ara tamam bakıyorum görüyorum ama böyle gelip gidiyor İsa. <laughs> Ben sonra aşağı indiğim zaman yukarıya bakıyorum. Meğersem İsa bana yukarıdan bakıyormuş eşim. Yani aşağı inince bakmıyor. Yukarıya çıkınca bana aşağıdan Yasemin, bakıyor. Yasemin başka bakıyor. şansı yok. yok. <laughs> Fiziki olarak yani gondol böyleyken. <laughs> Ama neden aşağıya inince yukarıya bakmıyor? Neden yukarıdayken bakıyor illaki? Nasıl bakıyor? Nasıl bakıyorsun? Ha, Yukarıya çıkınca daha dikkatli bakıyor. O dikkatimi çekti. Sen o gondolda bunu nasıl gördün? Gördüm. Nasıl sezdin? Aşağıdayken az bakıyor. Ama şimdi gondola binerken bana baktığını fark ettim ya ben onu da takip etmeye başladım o ara. Ee? İner inmez koşturduğum gün fırladım. E tabi bu şeyi hesap edemedi. Ne? Kaçtım. Yani gelip konuşacak benimle diye. Konuşmasın istemiyorum diye. Tabi bu üzülmüş şey yapmış. Aradan iki gün geçti. Ben o zaman. Bizim Isparta'da Ayazmana mahallesi var. Ayazmana mesireliğimiz var. Park yine orası. Mahallesi. Orada dolaşıyorum. Bu uzaktan beni görmüş. Çok şaşırmış böyle. Ne güzel. Park park geziyorsunuz. He. <laughs> Helal olsun. Üç gün sonrası. Üç gün sonrası. Şimdi görmüşsün. Bu değil bu o değil mi demiş. Şöyle hemen bakmış. O o o böyle nasıl heyecanlanmış. Böyle nasıl böyle kendine, ne yapacağınız şaşırmış o sırada bana karşı. Şimdi Biri kolunda saat var. Geliyor yanıma. Hanımefendi diyor. Saatiniz kaç diyor. Kolundakine baksana dedim ben de. Saat. <gülüyor> Kolundaki saati. <laughs> yani Gel saat bahane değil <laughs> mi burada dedim. Saati bahane ediyorsun dedim. Peki sen sen tanımadın tabii. üç gün önce. Bu aslında tanıdım da çaktırmıyorum. <laughs> Tanıdım tabii ki. Tanımaz mıyım? O kadar gondol macerası geçir, o kadar beni... Gondol benimsiz. macerası. <laughs> Tam üç buçuk dakika. <laughs> Ama o üç buçuk dakika sana aylar gibi geliyor o sırada. Yani farklı, çok farklı geliyor. Anladım, affedersin. <laughs> ee, saati sordu, koluna Neyse, Neyse, ben tabii böyle tersleyince, şey yapınca... Bu bir anda. Aklına o anda e, bizim komşu Şerife teyze aklına gelmiş bir anda. Fırladığı gibi civanda. Şerife teyze. Koştur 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 Aşırı koştur. Aşırı gül yüklemesi bu. <laughs> bir anda Şerife teyze geliyor. Bir anda ama gerçekten. Saat kaç? Korundakine baksana. Şerife teyze. Ben o anda... Ama ben o... Şimdi ters diyorum. Şey yapıyorum ya kolunda saatin ona yok mu? Git sen ona bak falan filan. E baktı bu kız bana yüz vermeyecek herhalde. O anda Şerife teyze aklına geliyor bunların kesin tanıyordur bu kız buralarda oturuyorsa falan diye. Koştur anında tak. Dedim ne oluyor bu çocuğa? Hani arkasını atlı koşturur gibi koşturuyor. <laughs> Nereye gidiyor acaba? Çok merak ettim. Meğersem Şerife teyzeye gitmiş. Şerife teyze Şerife teyze böyle, böyle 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 bir kız var. Bak ona bir gel bak ona bir gel kız gitmeden. İşte Şerife teyze işte bu kız bu kız bu kız falan. Ha tamam ya o Ramazan hocanın kızı ben tanıyorum onu zaten. Ona o kolay iş demiş hemen. Ertesi gün gelsene oğlum hallederiz falan. Neyse bu gitmiş. Şerife teyze hemen bize gelmiş. Üç Annemle böyle böyle konuşmuşlar. Annem dedi ki ertesi gün hadi dedi Şerife teyzenlere gidiyoruz. Ne oldu hayırdır dedim anneme. E, bir gidelim kızım falan dedi. Neyse gittik bir baktım karşı odada İsa. O zaman da gözüme çok çikin geldi ya. Adam süslenmeden püslenmeden gelmiş. Neden öyle geldi ki acaba dedim ya. Meğerse adı onun da haberi yokmuş benim geleceğimden. Sonra işte siz bir tanışın konuşun dediler. Bizi yan odaya aldılar ya. Bilmiyorum Yasemin ya. <gülüyor> Orayı... <laughs> Hikayeyi ilk defa dinliyorum. Ee, bizi yan odaya aldılar. Hani izlediğim bir filmin tekrar üzerinden konuşuyormuşuz gibiyiz şu anda. Hmm. <laughs> Peki siz yan odayı aldınız. Evet bizi yan odaya aldılar. Evet. Uzattı elini merhaba ee, beni Uzattım adam şöyle tuttuk ya. Ne sen versen elini olur mu? Şöyle tuttuk ya bırakmıyor adam. Elimi bırak. Ya bıraksana elimi. Ya yani sen beni bırakmak istemiyorum <laughs> <laughs> Tuttu bırakmak istemiyorum diyor bana. Ben de tamam bırak ya bırak diyorum. Şöyle, şöyle yaptım ittirdim ben bunun elini. İlker Bey üşümüş de elleri soğuktu onu ısıtıyordum. Sen hangi anda aşık oldun Yasemin? Ben zaten hani... Kondol'da hmm... deme. <laughs> yani orada zaten bir etkileşim, bir enerji, bir şeyler olduğu için Abi, zaten bu kadar akıttım, fırsatlar akıttım. oldu. Akıttım, Aşağıdan zaten. bakıyorum. Yoksa olmazdı yani. Romantik bir evlenme teklifi aldın mı? Maalesef en büyük, en büyük, en büyük hayal kırıklığım o benim ama evlendikten sonra... <laughs> Olsun. <laughs> Evlendikten sonra aldım. Olsun. İsa ile kampa gidebilir miyiz? Tabii ki ya. Niye gidemeyeceksiniz oh. ki? Güzel. Balık tutacağız. He. Oturacağız. Sohbet, muhabbet, müzik. Ha. Ne güzel ya. Ben çaktırmadan takip ederim nasılsa sizi. <laughs> Edemez. Neden? Çünkü gideceğimiz yere gelemez. Niye? Mars arabam. Basar gelirim. Bizi dağa çıkacağız. Kamyoncu tutarım o zaman. Efendim? Kamyoncu tutarım o zaman. İstediğin kadar kamyoncu, sen yine aşağıda kalacaksın. Biz yukarıda olacağız da böyle bakacağız. Ay gene yukarıda. Onu, benim ciltim sonradan düşüyor ya. Başarılar diliyorum. Teşekkür İnşallah ederim. İnşallah siz kazanırsınız. Evet, çünkü siz bizi tutuyorsunuz. Söyledim mi bunu size? <laughs> Demek ki hissettirdim. Evet. Ben sizi tutuyorum. Evet. Hadi hadi, hadi, hadi hadi Yaparsın aşkım Aslansın kaplansın Yaparsın aşkım